Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar takipçimle 1v1 atacağım. Hemen yanına gidiş yapalım. Şifre 1881'di. Tamam, güzel. Şimdi bu takipçimize 1v1 atalım. Hazır ver bakalım. Bu arada arkadaşlar her gün ama her gün öğlenleri video çekiyoruz ekiple. Akşama doğru saat 6-7 iftardan sonra da bir yayın açıyoruz. Sizler de yayınımıza katılmayı unutmayın. Silahlar veriyoruz. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Eğleniyoruz yani sizlerle oda kuruyoruz, oynuyoruz. İsteyenlere, ihtiyacı olanlara silahlarını da atıyorum. Bu arada açıklama kısmına koyarım büyük ihtimalle ben. Turnuva düzenliyorum. 200 KZP vereceğim birinci takıma, ikinci takıma tabii ben düzenlemiyorum tek başıma. Ekipten arkadaşlarla yardımcı oluyor.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam. Onları açıklama kısmına koyacağım ben arkadaşlar. Benim kendi Discord adresimi de koyacağım. Orada da yayınları yapıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar güzel oynuyor takipçimiz.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Güzel oynuyor. Alır yani bize. Ya bize Allah'ım ya, avugu takmayı unutmuşuz. Chat. Bakın. Şöyle buradan seri çıkış yaparsak. Hadi. Hoppa, yes be arkadaşlar. Güzel denemeydi. Tabi canın kaç kaldı kanka? Chat'e yazabilir misin? Canın kaç? 33, tamam. Yani Scoot'la tek atılabilir bir can bırakmışız. O da iyidir. Ve tek attık.
Gladio kazandı.
Yani önemli olan bunu tutturmak tabi. Şuradan gelen bomba var. Buradan böyle bomba gönderiyoruz arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Basit bir şekilde bam bam. Basalım bakalım seri şekilde. Şöyle. Güzel bomba attı. Güzel bomba attı. Ama yanlış yere attım be biraderim. Oo, bu güzel oldu. Bu arada arkadaşlar kapıştığımız arkadaşın da açıklama kısmına koyacağım. Kanka o bombayı atmasaydın senin ben şurada olduğunu anlayamayacaktım.
Gladio kazandı.
Gerçekten o bombayı atmayacaktım. Açıklama kısmına onların da kanalını koyacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Onlar da Brawl Stars Zula videoları çekiyor. Şimdi şöyle.
Oo bak kötü. Arkadaşlar da ben şöyle bir sis biliyorum. Bu sisi de şöyle. 10 like'da yeni video gelecek.
Tam kafadan.
Hoppa, sisten vurduk arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Ya mermi sıktığı yönleri belirli oldu. Şurada oldu belliydi. 3 ve 3'e 1 alıyoruz arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
10 roundluk kurmuş. Sanırım 15 round oldu. Ekiple güzel bir video çekeceğim abi. Ona da hazırlanıyorum. Video stoğu yapacağım. Yayınlara hazırlanacağım artık. Video stoğu yapacağız bugün veya yarın. Video stoklayacağım. Günlük videolar atacağım arkadaşlar. Çok güzel bir video fikri var aklımda. Tabii çoğu YouTuber'ın yaptığı bir video fikridir ama bize bir deneyeceğiz. Yapacağız biz de. Helal. Canım az kaldı. Aga be. Kankam yazmış kanalımız 25 abone olunca klan maçı videosu gelecektir.
Zula kazandı.
O da doğrudur. Klan maçı videosu gelecek arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Bu arada Eren dediğimde bizim karşımızdaki Eren bizim klanımızdan o da arkadaşlar. Bizim ekipten yani. Ay işte bu kötü oldu. Bu yüzü arkadaşlar. Kanka canın kaç? Hadi be. Yalan. Ya bu bombayı tutturdunuz mu? Maç sizde demektir arkadaşlar.
Tam kafadan. Gladio kazandı.
Mesela şu bomba bak şuraya, bak şuradan sekiyor, şuraya düşüyor. Siz de onu deneyebilirsiniz.
Bombayı kur ve patlat.
Yani çoğu herkes biliyordur zaten ya. Rekabetçi oynayan herkes biliyordur. Bu arada arkadaşlar yeni bir kasa sistemi topladım. Bunu CSGO videosunda söylemiştim. O kasa sistemine bir ekleme yaptım arkadaşlar. 8 GB RAM daha taktım. Bomba taktiği videolarında gelecek. Evet, onu söylemeyi unuttum. Bir bomba taktiği videoları da gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Bak şuraya atıyoruz ve düşen yeri izliyoruz. Bu mesela kötü attım az önce. Şuraya işte. Ben şuraya attım. Adam burada. Abi rushlamasaydım keşke ya. Neyse. Arkadaşlar alacak gibi. Helal ki.
Zula kazandı.
Bu arada M4'e Osmanlı deseniz varsa, şey desem demişim. Üst eklentiniz varsa takın arkadaşlar. Şöyle bir görünüm sağlıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Çok güzel, bir de kuantum gümüş taktım ben. Bir de elimde arkadaşlar bir tane hesap var. Ya kötü hesap, artı full artı altı falan değil ama elimde olan hesap güzel. Hatta şu bomba taktiğini de göstereceğim. Bakın şuraya çıktık, bir dakika. Çıktık arkadaşlar, bak tam şöyle. Attım buraya, tamam bak.
Oğlum yine mi yanlış yaptım?
Gladio kazandı.
Evet. Arkadaşlar şuraya düşürüyordum da yapamadım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Yani her neyse arkadaşlar, eğer bu video 15 like gelirse, pardon 25 like, aynen 15 like gelirse bu videoya arkadaşlar bomba taktiği, spot taktikler göstereceğim. Göstereceğiz daha doğrusu. Bu da dene olmadı. Bakın bunu şöyle de yapabilirsiniz. 10 like gelirse. Hadi 10 olsun bakalım. Şöyle şöyleydi. Şöyle miydi ya? Böyleydi büyük ihtimal. Şurada adam var. Güzel ki. Şöyle pompalı çekmeyeyim bakayım.
Gladio kazandı.
Yok ya, ben tutturamadım.
Devre.
Şimdi buradan ne yapacağız bakacağız.
Roller değişiyor.
Şurayı kapatma, burayı kapatma, bir şuradan bomba taktiği vardı da neyse arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi bakalım ne yapabileceğim bu tarafta. Güzel bir burada da bomba taktiği biliyorum, onunla göstereyim. Daha tabii videomuzda daha detaylı göstereceğiz. Burada arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bekledik, güzel. Oo kanka canın kaç? 36 gördüğünüz gibi adam ben böyle beklerim adam burada. Oo helal helal.
Zula kazandı.
İyi de oynuyor arkadaşlar helal. Bizim klan zaten hayvan gibi oynuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Şunu deneyelim. Ya lazeri kapat. Bir de arkadaşlar bu videoda hadi çekiliş olsun. Öyle alalım.
Gladio kazandı.
Sadece bu videoya özel bir çekilişim var. Abi abone olup tek şartım abone oluyoruz, like atıyoruz arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Açıklama kısmına oyun nickinizi yazıyorsunuz ve Discord koyduğum yere gelin abi. İşte ben kazandım falan ve sizler de bazı güvenlik sizin olduğunuza da inanmak için bir şeyler isteyeceğim. Sonrasında güzel bomba, güzel bomba. Ben ne yaptım ya?
Zula kazandı.
Orada kazanan arkadaşa bir aylık silah vereceğim.
Bomba bölgelerini koru.
İstediği bir aylık silah vereceğim. Kaç like olsun? 15 like geçerse zaten bu videoda her şeyi yapacağız. Spot taktikler göstereceğiz. Klan vs falan atacağız. Hani güzel bomba. Of Eren yavaş be.
Zula kazandı.
Arkadaşlar bu elimdeki hesabı da yeni para yatırdım.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar klan savaşlarında 3 veya 4 kişi oynuyor. Bunu da belirteyim.
Oğlum ya. Şöyle bomba taktiği de yapmayın.
Zula kazandı.
Sıkıntı oluyor benim için. Abi.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi bir şeyler yapmamız gerekiyor yani, değil mi sonuçta? Arkadaşlar chatte yazanı gördünüz. Chat. Şöyle beni görebiliyor musun acaba? Merak ettim de. Şunu denedim. Bak bu denendi. Hop. Hadi bay bay.
Gladio kazandı.
Canın kaç kalmıştı kanka, aşağı atlayınca öldüm.
Bomba bölgelerini koru.
Aga be, 36 canlı aynen. Bomba götürdü mü canını? Arkadaşlar bombaya benim artı 4'üm var. Onu artı 5 basacağım. M93 artı 0'dı. Onu artıladım. 2. Şunu da deneyebilirsiniz. Bu zaten basit yani. Herkes bilir. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Zula kazandı.
Chat ne yaptı? Hayda. Chat ne yaptı bu?
Bomba bölgelerini koru.
Ne yaptı bu? Şunu deneyeceğim. Arkadaşlar Osman Dürbün çok iyi. Net vurursunuz yani adamı zorlanmadan. Hadi. Hadi be. Evet, onu da söyleyecektim. Bu serinin devamı için Discord'uma geliyorsunuz. Açıklama kısmında kendi Discord'uma gelirsiniz. Benim bireysel Discord'uma gelin.
Lider katili.
Benim bireysel Discord'uma gelin abi.
Gladio kazandı.
Oraya diyeceksiniz ben VS atmak istiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Videoya çıkmak istiyorum. Ve arkadaşlar reklam yaptıracak kanal arıyorum abi. Reklam. Reklam yapan böyle 100-150 abone üstü kanallar arıyorum. Ya ücreti neyse vereceğim tabii ki. Ücreti neyse vereceğim.
Gladio kazandı.
Bir reklam yaptıralım böyle.
Maçı kazandın.
Aa, maç bitti arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız like'a abone olun arkadaşlar. Abone olalım. 50 abonede 3000 Zula altını çekilişi vardır. Bunu da söylüyorum burada. Video yarın da gelecek video. Şimdi bu videoyu montajlayacağım ve göndereceğim. Fazla da montaj yapmayacağım. Bu maçın da kazananı biz olduk Eren Bey. İlerleyen zamanlarda Zula Pes falan alırım kendime, neyse sizlere de alırım tabii ki. Arkadaşlar şu şey gitsin, şu set, yeni bir set gelirse ondan alacağım. Bakayım hatta. Bu set gitsin abi, yeni gelsin ondan alayım. Buna yetiştiremeyeceğim parayı.
Siz de videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamı için like atalım. Hoşçakalın. Bay bay.